Bana anlatabilirsin. İçinde seni eritip bitiren ne varsa soğutalım birlikte.
Ben eskiden böyle değildim biliyor musun? Çocukken yani. Çocukluğumu hatırlıyorum da hep böyle kesik kesik. Ama unutmadığım şeyler de var. Annem. Annem. Onunla her şeyi konuşurduk. Her şeyi anlatırdım ona. Her şeyi sorardım. Cevabını bildiğim soruları bile. Çocuk aklı işte. Hepsini cevaplardı. Hep anlatmasını isterdim. Çünkü kendimi güvende hissederdim. Ama babam öyle değildi. O gelince herkes, her şey sessizleşmek zorundaydı. Nefes bile almazdık annemle. Bazen bahçedeki ağaçların onun korkusundan rüzgara direndiğini sanırdım. Keşke.
Babanı çok sevdiğini biliyorum. Ama sen onun gibi olmak zorunda değilsin. Biz öyle olmak zorunda değiliz. Bırak bizim bahçemizdeki ağaçlar diledikleri gibi sallanıp dursunlar.
Seninle saunada karşılaştığımız günü hatırlıyor musun? O gün çok acayip bir şey fark ettim. Bu adamla biz birbirimize benziyoruz dedim kendi kendime. Aynı baba dertleri. Ama aramızda çok büyük bir fark vardı. O gün fark ettim. Ben babamı çok seviyorum. Öyle böyle değil hem de çok. Sen babanı zerre kadar sevmiyorsun.
Sen kim oluyorsun? Sen ne oluyorsun? Kim oluyorsun sen? Benim ne hissettiğimi, ne düşündüğümü sen nereden bilebilirsin ki?
Lan az önce babana saydırdım, gıkın çıkmadı. Ne anlatıyorsun ha? Senin derdin babanın intikamı falan değil oğlum.
Çok özür dilerim, benim gitmem lazım.
Ne?
Çok özür dilerim.
İlhan, İlhan nereye?
İlhan bir saniye durur musun? Bak eğer yanlış bir şey söyleyip seni kızdırdıysam çok özür dilerim. Ama konuşabiliriz. Yani daha detaylı konuşabiliriz, anlatabiliriz birbirimize. İlhan lütfen. Ya bekler misin artık bir saniye ya lütfen. Lütfen.
Seninle hiçbir ilgisi yok. Ben hayatım boyunca en çok babama benzemekten korktum. Ama onun gibi biri oldum sonunda. Affedemiyorum. Hiç kimseyi affedemiyorum. Hiçbir şeyi affedemiyorum. Sanki o hissi böyle içimden söküp aldılar. Sanki böyle içimde kaybolup gitti o his.
Kimi affedemiyorsun?
Babamı, annemi, beni böyle bırakıp en çok da kendimi affedemiyorum biliyor musun? O kadar öfkeliyim ki. O kadar öfkeliyim ki. Bir daha kimseden böyle nefret edemem sanıyordum. Yerim yok sanıyordum ama edebiliyormuşum.
Kadir abim. Peki biraz zamana bıraksan, düşünmesen mesela. Bu içindeki bir bataklık. Ve sen debelendikçe daha da dibe batıyorsun. Yapma. İlhan bana inan bak sen durunca her şey duracak. O bataklık kuruyacak ve sen çıkacaksın içinden.
İlhan Bey, sizi bekliyoruz.
Benim şimdi gitmem lazım. Sonra konuşuruz, tamam mı? Şimdi gitmem lazım.
Yeter herhalde.
Bu da çok güzel olmuş. Ellerine <laughs> sağlık her şey için.
Afiyet olsun.
Bunu yiyeceğim.
Bir tane daha börek vereyim mi?
Tabii. Zor oluyormuş böyle değil mi?
Bir baksak mı? Önemlidir belki. Ceyhun ne oldu? Acil mi?
Efendim, istediğiniz bilgiye ulaştım. Ahmet denen o adam düğün gecesi gelmiş eve. Duvardan atlayıp girmiş. Sonra da köşkte davet verilen o geceye kadar saklanmış.
Ceyhun çok sağ ol. Ama bu bilgi şimdilik aramızda kalsın, olur mu?
Hiç endişe etmeyin.
<clears throat>
Çok özür dilerim. Benim şirkete gitmem gerekiyor.
Ben de bir Elif'e uğrayacağım. Pek iyi değilmiş.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi. Hep yapalım mı bunu? Yaşlanınca da. Olur mu?
<laughs> Olur. Yaşlanınca da.
Tekrar arabamı alıp gitmeyeceksin herhalde.
İn aşağı. Ne para kaldı ne mal. Üstelik polis her yerde beni arıyor. Sen tabii sigortadan paranı aldın. Senin kafan rahat. Ben ne yapayım? Ha? Ben ne yapacağım İlhan Bey? Ha? Taş mı yiyeceğim? Çocuklar yorgan mı kemirecek ha? Madem ben aşağı iniyorum, seni de paçandan tutarım İlhan, çekerim aşağıya, beraber ineriz. Yama yok.
Bravo Hırkalı'nın oğlu, bravo.
Ne lan bu şimdi ha? Komik mi? Birazdan gebereceğim, farkında mısın?
Ben sana kısa bir açıklama yapayım. Tapan açılsın. Şimdi olan şu. Kadir ikimize de oyun oynadı. Yani sen yanlış kişiyle ortak oldun. Benim yanımda kalsaydın hala keyfini sürüyordun. Ama işler değişti. Yani hesabım benimle değil, Kadir Saruhanlı'yla. İlk önce seninle anlaşıp bana saldırdı. Sonra seni satıp işin içinden zararsız bir şekilde çıktı. Anlaşılmayan bir şey. Bir de bir şey soracağım. Sen şimdi teknik olarak intikam falan alacaksın değil mi? Öyle bir şey yapacaksın.
Ne biçim soru lan bu zibidi? Ne var? Fikrin mi var? Ne diyeceksin?
Her zaman. Bunu söylediğime gerçekten inanamıyorum. Aklımın ucundan bile geçmezdi ama. Tekrar ortak olmaya ne dersin? Ben senin sıkıntını çözerim, sen de benimkine. Hı?
Söyle.
Seni tebrik etmek için aradım. Çok güzel manevralar yapıyorsun. Sadece bulgurla beslenen birisi için fazla zekice.
Seni dinleyecek vaktim yok. Kapatıyorum.
Neyi fark ettim biliyor musun? Beni hafife alıyorsun. Paramı dağıtmandan çok daha fazla canımı yaktı bu. Sana bir şey öğretmem lazım. Doğru hamleler yapıyorsun ama ileriyi göremiyorsun. Güçlü adamların canını yakıp yoluna öylece devam edemezsin.
Ediyorum.
Sen öyle sanıyorsun.
Bana bak, senin derdin benimle.
Ölmek için yalvaracaksın ama ben izin vermeyeceğim. Çünkü bu dünyada cehennemin olacağım dedim sana. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun. Ama Büşra'ya bir söz verdim. O yüzden ben bir şey yapmayacağım. Ama Firuz için aynısını söyleyemem.
Belli ki bunların sahibi sensin. Benim oğlum ameliyatta. Bırak arayayım. Ameliyattan sağ salim çıktığımı öğreneyim. Ondan sonra ne istiyorsan yap.
Ya siz ne yiyor, ne içiyorsunuz ha amca? Kadir öyle, sen öyle. Ya size korku yazılmamış galiba ha?
Biz gözümüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayız.
Bak sen. Peki amca, sana ciddi ciddi bir şey soracağım. Sen niye bu kadar sakinsin?
Ben de sana ciddi ciddi bir şey soracağım. Sen niye bu kadar tedirginsin?
Param gitti ya. Ha? Malım gitti.
Ha? İşte tam bu yüzden.
Sen mala köle olmuşsun. Ben olmadım. Onun için sen tedirginsin, ben sakin.
Sen kaç yaşındasın amca?
Haddi aştık.
O ne demek öyle?
Peygamber Efendimiz 63 yaşında veda etti bu dünyaya. Ben ondan fazla yaşamışım.
Ha, o anlamda yani. Hadi. Ha? Tamam amca. O zaman ben seni bu işkenceden kurtarayım ha. Ne diyorsun?
Beni korkutmaya çalışıyorsan boşuna uğraşma. Zerre kadar merhametin kaldıysa bırak oğlumu arayayım. Ama benim son isteğimi yerine getirmeyecek kadar çek tetiği.
Büşra. Büşra. Büşra bir bakabilir misin? Nasıl ya? Büşra Hanım çıktı mı?
Evet efendim, sizden biraz sonra çıktı kendisi.
Büşra.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Kadir aç şunu ne olur. Şimdi sana bir numara vereceğim. Nerede olduğunu bulacaksın, çok acil, tamam mı?
Babam nerede?
Bölüm sonu canavarına geçmen lazım önce.
Ulan senden korkan senin gibi olsun.
Kork ya da korkma umurumda değil. Ben istediğimi alacağım zaten.
Bana bak, benimle istediğin kadar uğraş. Ama sakın aileme bulaşma.
Sen bana emir veremezsin.
Benim iki tane abim vardı lan. Ben bir lokma yemek için bile onlarla kavga ettim. Senin kimin vardı? He? Hiç.
Benim öğretmenlerim vardı. Jimnastik, judo, boks. İnanmazsın bir dönem bale bile yaptım. Annem hayattaydı o zaman. Babamdan gizli tabii. İnsanın vücudunu tanıması için inanılmaz bir eğitimdir. Kasların esnekliği için. Öyle senin gibi elime sopa alıp mahalledeki her kavgaya dalmadım ben. Babam demişken, babamı neden öldürdün Kadir? Ha? İtiraf edeceğim. Ben de çok istedim biliyor musun? Benim de aklımdan çok geçti. Ama yapamadım. Neden yapamadım biliyor musun? Çünkü o beni hayata bağlayan tek daldı. Bozuktu, çürüktü. Her zaman kırılmaya mahkumdu ama o benim dalımdı. Bu gece buradan sadece ikimizden biri sağ çıkacak. O da ben olacağım Kadir.
Antrenmanın bitti mi? He?
Kadir. Durun, Büşra'nın hayatı tehlikede.
Sen öldürdün.
Oyuna mı getirdin lan beni?
Allah senin belanı versin. İnsan değilsin sen, pislik herif.
Bağırma lan. Polise haber vermedin değil mi lan?
Var ya, küçücük bir an acıdım sana, küçücük bir an ya. Belki dedim yapmamıştır, belki günahını alıyorumdur. Ama yanılmışım.
Yeter lan yeter!
Aptalım ben.
Yeter! Ömrü hayatımda şans bir kere yüzüme güldü lan benim. O ne olduğu belli olmayan akrabalarınız öldü de zengin olduk bir anda. Oh be dedim. Sonunda. Ama parayı görünce hepinizin başı ayrı oynamaya başladı. Sen oğluyla fingir derken bana da kötürüm babası kaldı. Ömrümde yemediğim dayağı yedim ben o yüzünden. Haberin var mı lan senin? Abinin soktuğu bıçak bile o kadar acıtmadı. Lan yaşasaydı size de beterini çektirecekti. Sen ne zannediyorsun lan? Öldürdüm de kurtardım sizi. Teşekkür edeceğine bir de geçmiş...
Beter ol! Beter ol Allah'ın cezası, beter ol! Ama benim seninle hesabım kapandı. Var ya, sen hapislerde çürü, gör gününü.
Ver lan şunu bana.
Bırak!
Ver şunu bana!
Bırak beni!
Gebertirim seni lan. Allah kimsenin ruhu duymaz.
Bırak beni!
Allah'ım aç tamam.
Çek o pis ellerini üzerimden! Bırak beni! Ah! Ah!
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik, istediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik, dilediğin gibi güçlen. Nasılsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak. Dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak.